Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'a San Andreas Mercenaries güncellemesiyle birlikte oyunumuza eklenen Project Overthrow adındaki görevlerin 4. bölüm videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün hep birlikte bu görevlere devam edeceğiz arkadaşlar. Ancak şu an bu Gamma'nın yanında başlamak istedim. Zira oyunumuza bildiğiniz üzere yeni bir silah eklenmişti bu güncellemeyle birlikte. İşte bu silahı bu Gamman'dan alabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız bildiğiniz üzere Gamman'daki bu silahlar zaman içerisinde değişiklik gösteriyor. Yani bu silahı şu an ben videoyu çektiğim tarihte burada bulabiliyorum. Ancak önümüzdeki hafta bu silah burada olmayabilir. Dolayısıyla eğer siz de göremiyorsanız bu silahı burada, sonraki haftalarda tekrardan Gamman'a gelerek bu silahın burada olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Ayrıca ben bunu zaten haftalık bülten videosunda da belirtiyorum. Dolayısıyla orayı da takip edebilirsiniz. Dediğim gibi bunu satın alacağım arkadaşlar ve umuyorum ki bu görevlerde bunu kullanacağız bundan sonra. Hemen şu şekilde satın alalım ve bakalım ne gibi özelliklerimiz var. Tabii ki de amosunu, yani mermisini yenileyelim. Onun dışında Extended Clip özelliğimiz var. Normalde 33 mermisi bulunuyor arkadaşlar bu silahın. Ancak Extended Clip'i aldığımızda 60 mermiye çıkıyor. Yani yarı yarıya yükseliyor. Bunun dışında suppressor takabiliyorsunuz. Yani gizlilik için susturucu takabilirsiniz istiyorsanız. Scope takabilirsiniz. Bir dürbün yani. Bunu istiyorsanız takalım. Suppressor'ü takmayacağım. Zira silahın sesini duymanızı istiyorum arkadaşlar. Eğer kullanırsak bu silahı tabii ki. Bunun dışında ekstradan başka detayda bulunmuyor. Bu zaten tintler bildiğiniz üzere tüm silahlarda var. O yüzden ekstradan bunlara değinmeyeceğim. O zaman şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar. Hızlı bir şekilde istiyorsanız Avenger'ımıza geri dönelim ve görevlerimize oradan devam edelim. Evet, yine geldik Avenger'ımıza. Hemen her zaman olduğu gibi şuradaki operasyon terminalinden görevlerimize başlatabiliriz. Tekrardan buraya Project Overthrow diyoruz ve dördüncü görevimiz açılmış. Neymiş? Breaking Ranks adında bir görev ve açıklamasında da yazdığına göre anladığım kadarıyla Merryweather'ın değerli teknolojileri bulunuyormuş ve biz de bunlara el koyacağız diye tahmin ediyorum. O zaman hızlı bir şekilde hemen görevimize tıklayarak başlatalım. Evet, yine lobi ekranımıza geldik. Buradan istiyorsanız oyunun zorluk seviyesini değiştirebilirsiniz. Ben normalde yapıyorum bu görevleri ki çok fazla zorlanmayalım. Buradan zırh alıyorum kendime. Aynı zamanda eğer merminiz yoksa buradan mermilerinizi de fullleyebilirsiniz. Şimdi o zaman hızlı bir şekilde confirm settings diyoruz ve buradan da play diyerek görevimize başlayalım. Evet, görevimize başladık. Yine Avenger'dayız tabii ki diğer görevlerde olduğu gibi. Bakalım nasıl bir görevmiş, hep birlikte izleyelim.
Okay, team leader, let's get en route to Merryweather's secondary base. I'll brief you on the way.
Evet, Merryweather'ın ikinci mekanına gidiyoruz sanırım. Onların kamp kurduğu bir yer diye tahmin ediyorum. Oraya giderken sana yolda açıklarım diyor görevin detaylarını. Peki o zaman gidelim.
Okay, good news.
Ne diyor bakalım.
We got Merryweather sweating bullets. Remember the cobalt from the quarry? They've been working on it out at this warehouse in Grapeseed. So what do you say we find out what they're using it for? As of today, they're relocating the whole operation back to their HQ. They're panicking. I say let's keep the pressure on and intercept whatever they're moving.
Evet, ne hareket yapıyorlarsa onları bölelim ve onları biz çökelim diyor kısacası. Diğer görevlerdeki tema burada da mevcut. Yani kısacası bu görevlerde biz bildiğiniz üzere Merryweather'ı bölmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Onların işlerini bozuyoruz ki böylelikle müşteriler bizi tercih etsin. Hemen şurada bu arada VTOL modunu da alayım çünkü yaklaştık. Tekerlekleri de açayım ufaktan. Çünkü yavaştan şuraya inmemiz gerekiyor sanırım. Peki yavaş yavaş inelim bakalım.
Evet. Bir şekilde indik. Bakalım görevimiz de bu aradan araçtan otomatik olarak çıktı. Peki. Merryweather Warehouse, yani Merryweather'ın depo alanına git diyor. Şurada iki tane motor görüyorum. Bunlara binelim o zaman. Hadi bakalım o neredeymiş? Yani yakın sayılır. Peki. Şuradan yol varsa şuradan girebilirim aslında. Daha rahat olur.
This place is stacked with these motherfuckers, so I'd go in quiet.
Merryweather korumalarını indir diyor.
But I ain't gonna tell you how to work.
Yani istediğin şekilde takılabilirsin diyor ama şu an gizlilik esaslı gitmeye çalışacağım. Az önceki silah aslında suppressor taksaydım susturucu onunla da oynayabilirdim ancak evet bu arada arkadaşlar bizi gördü sanırım. Hemen şöyle çatışmaya girelim o zaman. Bu kadar erken bir şekilde alarma geçtiklerini bilmiyordum. Ama olsun, böylelikle diğer silahı da kullanmış olacağız arkadaşlar. Daha iyi oldu aslında baktığınızda. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşları temizleyelim. Silah fena değil bu arada. Evet, silah fena değil yani bir SMG silahı biraz sektiğini gözlemliyorum. Ancak onun için fena bir silah değil. Hoşuma gitti şu ana kadar. Ortalama bir silah da diyebilirim yani. Sürekli bunu kullanır mıyım bir silah olarak bilmiyorum. Yani bir tüfek yerine ekstradan bunu kullanmazdım gibi geliyor bana. Tamamdır. Ama güzel temizliyoruz yani. Silahı o anlamda sevdim.
God damn it, got away! Take him out! I'm changing clips! Get that son of a bitch!
Tamam, bunu da temizledik. Şimdi hızlı bir şekilde depoya girmemiz gerekiyor. Şu sarı noktadan hemen girelim bakalım. Evet, içeri girdik. Tabii şimdi alarma geçtikleri için sessiz yapamıyoruz. O yüzden.
Way through
Yani sessiz yapmak ne kadar işe yarıyor onu da bilmiyorum.
Relocated, so the tech should be all cleaned up.
Şuradan bu arada bir şeyler yiyelim.
They probably got a transport ready.
Çünkü fena geldiler.
Just grab it all and go.
Önce bir etrafı temizleyeyim diyorum da ondan sonra bakacağım görevlere. Tamam. Şimdi warehouse'u Merryweather kasaları için ara diyor. Bu arada bir tane aldık bile otomatikman. Haritada işaretleniyor bu arada. Şunlar oluyor sanırım. Bakayım. Evet. Hepsini alalım o zaman. Şöyleli. Başka nerede var? Şurada bir tane var. 4 tane kasayı da aldık. Sağ aşağıda kaç tane kasa olduğunu görebiliyoruz. O zaman Ha. Yanına gelince bu aracı otomatik olarak koyuyor. Peki.
Get that in the Avenger and evac this shit.
Şimdilik temiziz diyor. Avenger'a git ve bu malzemeleri çıkar diyor kısacası. Yani onları bize getir diyor özet olarak. Tamamdır. Avenger'a geri götüreceğiz bu aracı. Ve onunla da kaçacağız muhtemelen. Peki şu hızlıca gidelim bakalım. Aracımızın markası da Rumpo'ymuş bu arada. Onu da aşağıdan gördük. Daha önce bu araç var mıydı? Vardı sanırım. Şu an kestiremiyorum ama. Oo. Sanırım Avenger'ımızı yok ettiler.
Avenger just went on fire.
Jet görüyorum.
Y'all good? Looks like they brought in some major fucking airstrikes.
Ve <laughs> orada jet sanırım kaza yaptı.
We must have really pissed them off.
Evet, Avenger olayı yalan oldu.
Leave you hanging there.
Evet, sol üstte de bunun bilgisi yazıyor zaten.
Head towards the LSA lockup, and I'll see if I can get our own escort out here or something.
Merryweather yok etti Avenger'ı.
Shit.
Dolayısıyla bu şekilde götüreceğiz.
In the meantime, try to keep moving around so the airstrikes can't lock your position.
Sürekli hareket halinde ol dedi. Böylelikle Merryweather da kilitlenmez sana diyor. Jetlerle vesaire. Sağ aşağıda da bunun göstergesini görüyoruz. Ben şu an hızı kesersem gördüğünüz üzere hız azalıyor ve lock on artıyor.
Hard to get another Avenger in there with these fucking airstrikes going on.
Lock on kilitlenme oluyor. O tamamen dolunca tahminimce bizi kilitlenecekler ve öldürecekler diye düşünüyorum.
You're gonna have to drive out.
Peki yani bir tık böyle aksiyonlu görev olacak. 8 kilometrelik bir yolumuz var çünkü. Ama yani hızlı gittiğimiz müddetçe zaten bize yetişemiyorlar diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla çok da zorlanacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Hadi bakalım. Şöyle bir gidelim bakalım o zaman.
All right, I got a plan. There's only one motherfucker crazy enough to fly directly into this, and he's on the way. Let me get him patched in here.
Rooster McGraw'la şu an konuşuyoruz. Ve söylediğine göre ona yakın dur diyor oyun.
Just the words we wanted to hear, Rooster.
Anladım. Evet. Şu sol aşağıda mini haritada görüyorsunuz arkadaşlar. Mavi bir daire var. Bu dairenin içinde durunca yani çok yüksek hızda gitmenize de gerek kalmıyor anladığım kadarıyla. Çünkü sağ aşağıdaki değerlere bakarsanız böyle pasif bir renge bürünmüşler. Yani onun bir önemi kalmıyor bu mavi dairenin içinde olduğumuz müddetçe. Böyle çok sıkıyor bir şeyler. Bizim adam sıkıyor sanırım o. Tamam, yani böyle gidebiliriz o zaman. Çok hızlı yapmamıza gerek yok. Gerçi çok hızlı bir şekilde gidersek helikoptere de ihtiyacımız olmaz diye düşünüyorum. Ama olsun tabii, biz yine de şuradan şöyle uçalım. Sürekli drift atıyoruz. Bu arada şu an aracın içinden sıktığım silah bu yeni aldığımız silah oluyor arkadaşlar. Güncellemeyle birlikte eklenen silah oluyor. Silahın sesinden belki anlamışsınızdır. Helikopteri de göremiyorum, üstümde bir yerde tam. Güzel, bizi koruyor aslında. Güzel de oluyor. Ama tabii ne kadar koruduğunu bir şey diyemeyeceğim. Bu roketleri Merryweather mı atıyor acaba yoksa bizim adam mı? Merryweather sanırım atıyor. Bizi vurmaya çalışıyor görev icabı ama olmuyor tabii ki.
Evet, güzel barikatlar kurmuşlar ama bir önemi yok. Bu arada bu Rooster arkadaşlar üstümüzdeki helikopter biliyorsunuz ki Cayo Perico Heist'ten bize yardımcı olan destek ekibinden bir karakter oluyor arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim ama tekrardan hatırlatmamda fayda var. Yani nispeten bir kolay görev olduğunu söyleyebilirim aslında. Yani sürekli çünkü hızlı bir şekilde gittiğimiz için. Bir de tabii ki takviye ekibimiz var üst tarafta. Yani bunları düşününce bilmiyorum, ben çok zorlanmadım açıkçası. Önceki görevlerde daha çok zorlanmıştım. Tabii daha görev bitmedi. Yani sarı noktaya gidince görev bitiyor mu bilmiyorum. Öyle gibi duruyor ama.
All right, looks like they're slowing down out there. Must be running out of ammo.
Mermileri bitti sanırım. Daha gelmiyorlar falan dedi. Evet. Şehre yaklaşınca genelde zaten bu tarz şeyler olmuyor arkadaşlar, çatışmalar. Bu görevde de aynısı olmuş. Evet, Merryweather artık geri çekildi diyor. Tabii biz şehre yaklaşınca az önce söylediğim olay. Zira o air strike'lar, yani havadan roket atıyorlardı. Bu arada onlar atıyormuş bu roketleri. İşte artık onlara atmayacaklar. Tabii şehre geldik. Bunca sivili öldürmeyi göz önüne alamazlar. Peki sarı noktaya hızlıca gidelim bakalım.
Good work, team.
Evet, mekana geldik. İyi işti diyor.
Up last minute like that. Really saved the day out there.
Rooster'a da teşekkür ediyor ekstradan. Son anda böyle ortaya çıkman iyi oldu diyor. Günü kurtardı gibisinden. Ana bir şey değil dedi kısacası. Aracı o sarı noktaya bırakmamız gerekiyor. <laughs> Yani buraya kadar getirmişiz. Oraya kadar da götürürüz ama yine de kabul etseymiş daha iyi olurmuş. Her neyse. Sanırım evet, görev böylelikle bitirmiş bulunmaktayız. Ve Mission Passed ekranımızı da görüyoruz. 16.000 dolar kazandık. Önceki görevlerle aşağı yukarı aynı diyebilirim. Pekala. Evet ve böylelikle de arkadaşlar bu 4. bölüm videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böylelikle sadece 2 tane görevimiz kalıyor arkadaşlar bu Project Overthrow adındaki görev serisinden. Onları da son 2 videoda arkadaşlar hep birlikte tamamlarız. O zaman bakalım arkadaşlar, Charlie bizi arayacaktır muhtemelen. Bakalım ne diyecek, onu bir hızlıca bekleyelim. Evet, arıyor, ne diyor bakalım.
Yo, that was something else back there. So, you want to know what was in those crates?
Baya sağlam bir şeydi diyor bu yaptığımız.
It was a bunch of tech from Coil Arms Division.
O kasanın içinde ne olduğunu biliyor musun?
You know, the weapons wing of the electric car company.
Sanırım böyle silahlarla ilgili bir teknoloji varmış.
Yeah, you remember a couple years back when some dude claimed he hacked the CEO of Merryweather? It's looking like that intel was legit. We gotta keep up the offensive. I'll be in touch.
Tekrar temasa geçeceğim seninle diyor. Ve tekrar bir bildirim çıktı sol üstte az önce. Avenger'a geri dönerek bu görevlere devam edebilirsin şeklinde. Dediğim gibi o görevlerde bir sonraki videoda devam ederiz arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp video yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.